Merhaba, bugün öyle bir metni ele alacağız ki, bir insanın kimliğini nasıl gördüğünü, geçmişiyle nasıl yüzleştiğini ve geleceğe nasıl baktığını anlatan çok güçlü bir hikaye bu. İçinde iddialar var, sarsılmaz bir inanç var ve müthiş bir dayanıklılık var. Gelin hep birlikte bu kimliğin anatomisine bir bakalım. Her şey aslında şu temel soruyla başlıyor. Geçmişimiz bugün kim olduğumuzu ne kadar belirler? Şimdi inceleyeceğimiz anlatının sahibi için bu sadece felsefi bir soru değil. Hayatının tam ortasında duran kişisel bir mücadelenin kendisi. Çünkü ona göre geçmişin gölgesi bugünün üzerine öylesine düşmüyor. Hikayenin ilk katmanı bizi alıp zamanda epey bir geriye götürüyor. Yazarın şikayetinin kökeni aslında çok çok uzun zaman önce yaşanmış olaylara dayanıyor. Şu zaman çizelgesine bir bakın, ortaokuldan mezun olalı tam yirmi altı yıl, İmam Hatip Lisesi'nden mezun olalı ise yirmi bir yıl geçmiş. Yani şikayetin temelindeki olaylar öyle dün yaşanmış şeyler değil, yirmi yılı devirmiş meseleler. İşte yazarın asıl isyanı da tam burada başlıyor. O dönemdeki zorluklarının bugünkü hayatıyla hiçbir alakası kalmamasına rağmen sanki hala o günleri yaşıyormuş gibi bir algı yaratıldığını söylüyor. Ve ona göre bu basit bir yanlış anlama değil, kesinlikle kasıtlı bir yanıltma. Yazar bu durumu öyle yanlış anlaşılmışım diye geçiştirmiyor, çok daha ağır, çok daha planlı bir eylemden söz ediyor ve bunu tanımlamak için de oldukça güçlü bir ifade kullanıyor. Yazar o dönemde ne hissettiğini belki de en vurucu şekilde şu cümleyle özetliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kimliğim selpak yapıldı. Bir an durup bu cümlenin ağırlığını düşünelim. Bir kimliğin gündelik kullanat bir nesneye indirgenmesi ne anlama gelebilir ki? O selpak metaforu tam olarak bunu anlatıyor işte. Tek kullanımlık, değersiz ve kolayca bir kenara atılıp unutulan bir kimlik. Bu sıradan bir eleştiri değil, derin bir hiçe sayılma, bir önemsenmeme hissinin dışa vurumu aslında. Yazar yaşadıklarını bir dizi talihsiz tesadüf olarak da görmüyor. Kendi ifadesiyle bu kendisine karşı yürütülen uzun soluklu bir itibar suikasti projesi. Bakın, proje kelimesini kullanması çok önemli. Bu arkasında bilinçli bir plan ve niyet olduğu iddiasını güçlendiriyor. Peki yazara göre bu sözde projenin nihai amacı neydi? Mesele sadece itibarını zedelemek miydi yoksa çok daha derin bir hedef mi vardı? Yazara göre asıl hedef itibarından çok daha ötesiydi, onu kimliğinin iki temel direğinden, iki ana damarından koparmaktı. Yani bu projenin nihai amacının kendisini hem dininden soğutmak hem de devletinden nefret ettirmek olduğuna inanıyor. Hikaye tam da bu noktada önemli bir viraj alıyor. O mağduriyet ve şikayet anlatısından çıkıp inançla yoğrulmuş bir dayanıklılık ve minnettarlık hikayesine doğru evriliyoruz.
İşte burada yazarın bakış açısı tamamen değişiyor. Geçmişteki o imkansızlıkları bir başarısızlık ya da toplumsal bir ayıp olarak değil, ilahi bir sınav, bir imtihan olarak yeniden çerçeveliyor. Bu yaklaşım yaşadığı bütün zorluklara birdenbire bambaşka bir anlam katıyor. Yazarın hayatında iki dönemi sanki bir bıçakla keser gibi ayırabiliriz. Bir tarafta geçmişteki o imkansızlık dönemi, diğer tarafta ise iki bin sekizden itibaren başladığını söylediği istikrarlı, başarılı ve etkili imkanlar dönemi. İşte bu karşıtlık hikayenin kırılma noktasını oluşturuyor. Peki bu değişim nasıl gerçekleşti? Yazar bu dönüşümü doğrudan doğruya devletin sağladığı imkanlara bağlıyor. iki bin beşten itibaren sosyal destekleri içeren kanunlardan yararlandığını, iki bin sekizden beri de hayatında istikrarlı fırsat kapılarının açıldığını anlatıyor. Devletine duyduğu o minnettarlığın temelinde de işte bu yatıyor. Peki tüm bu yaşananların, iddiaların ve en sonunda bu dönüşümün ardından yazar bugün nerede duruyor? Bu anlatıdan çıkan nihai sonuç nedir? Yazarın bugünkü duruşunu üç temel sütun üzerinde özetleyebiliriz aslında. Birincisi, yaşadığı zorlukları bir inanç sınavı olarak görmesi. İkincisi, kendisine sunulan imkanlar için devletine karşı duyduğu o derin minnettarlık ve üçüncüsü de tüm bu sürece göğüs germesini sağlayan o sarsılmaz kişisel dayanıklılığı. Ve bu çözümlemeyi başladığımız yere geri dönen ama şimdi artık çok daha derinleşmiş bir soruyla noktalayalım. Bir insanın hikayesinde kişisel azim ve dayanıklılık nerede biter? Dış etkenler, yani toplumun ve devletin sunduğu imkanlar nerede başlar? Bu belki de hepimizin kendi hayat hikayemiz için sormamız gereken bir soru.